Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, yine önemli konularımız var. Hepsini değerlendireceğiz. BES Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru.
Evet, dün Cumhurbaşkanı yine KDV indiriminden bahsetti. Onların hepsini konuşacağız ama dün IMF'den bir açıklama gelmişti. Türkiye'nin adil kur değerinin 16.50 olduğunu açıklamıştı. Biraz kafalar da karıştı. Bu adil kur nedir? Neden 16.50 denildi? Biraz onu anlatır mısınız bize? Öyle başlayalım dilerseniz.
Şimdi önce şunu söyleyeyim, adil kur dediği belli bir süre sonrasında doların geleceği yeri tahmin etmek değil. Adil kur, cari açığı dengeye getirecek kur seviyesi, olması gereken kur seviyesi.
Hı
Yani eğer kur 16.50'ye giderse cari açık sona erecek diyor. Ben buna pek itibar etmiyorum işin açığı. Yani bu seviyelerde cari açığın kontrol altına alınabilmesi pek mümkün değil. Şu anda zaten oraya çok yakınız. Ama devasa cari açık veriyoruz.
hı.
Yani şu anda yaklaşık kur 15 lira seviyesinde 14.80'lerde direniyor, bastırılıyor. Yani öyle 3'ün 5'in hesabını yapmamak lazım.
Evet.
Bu seviyede bu kadar cari açık veriyorsak bu seviyeden 16.5'a çıkarsa cari açığımız azalır demek yani makul değil. Ya Türkiye'nin cari açık sorunu çok büyük ve çok yapısal. Yani bunu sadece kurla da izah etmek ne yapacaksın? Yani cari açık vermeyeyim diye kalp ilacımı ithal etmeyeceksin.
Evet.
Yani bunu zaten finansal yöntemlerle kurla murla baskılamaya çalışmak, cari açığı bu şekilde azaltmaya çalışmak yanlıştır, saçmadır, başaramazsınız, olmaz. Bunu hani bir ara Çin modeli diyorlardı ya, işte kurlar yükselecek, Türkiye ihracat yapacak, döviz girecek. Sonuç işte cari açık kapanacak. Kurlar yükseldi, cari açık daha da arttı.
Hı hı.
Şimdi Türkiye bir kere enerjide dışarıya aşırı bağımlı. Yani eğer Ruslarla kavga etsek, gazı kesseler evde donarız, elektrik üretemeyiz, fabrikalarımız durur. Şimdi bu Türkiye'yi Ruslara bu kadar bağımlı hale getiren politikaların saçmalığını bir tarafa bırakırsak, yani bu artık bir para finansman işinden çıkıyor, bir yaşamsal konuya giriyor. Bir sürü şey de öyle. Otomobilden bilgisayara, şu yayını yaptığımız teknik cihazlardan işte kalp ilacına, kanser ilacına kadar her şeyde dışarıya aşırı bağımlıyız.
Hı hı.
Şimdi bu aşırı bağımlılığı kırmanın bir tek yolu var. Türkiye'yi bir üretim üssü haline getirmek.
Evet.
Üretebildiğimiz şeyleri bol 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 üretip ihraç etmek, döviz kazanmak, üretemediğimiz şeyleri de o kazandığımız dövizlerle ithal etmek. Biz ne yapıyoruz? Bir taraftan üretmiyoruz, bir taraftan ithalatın gazına basıyoruz. Niye üretmiyoruz? Çünkü üretmeye uygun bir toplumsal iklimimiz yok. Bir kere üretmeyi bilmiyoruz. Ya bir kere bunu herkesin kafasına bunu koyması lazım. Biz üretmeyi bilmiyoruz. Şimdi bunu fark etmediğimiz zaman Ebru sorunu çözemiyoruz.
Doğru.
Tamam mı? Yani herkes para da arıyor, finansman da alıyor. Ah bir sermayem olsa şöyle köşeyi dönerim, işte şunu yaparım. Yok kardeşim, bırak parayı marayı bırak. Sen önce Üretebilmenin olmazsa olmaz koşulu üretmeyi bilmektir.
Evet.
Türkiye'de Türk insanı hem Türk müteşebbisleri, işverenleri, kamu dahil hem de çalışanlar, iş gücü üretmeyi bilmiyor. Yani nitelikli üretmeyi bilmiyor. Bir iki örnek vereyim. İşte hemen mesela tohum üretmeyi bilmiyoruz. Ne yapıyoruz? İthal ediyoruz. Tarlada kullanacak kimyasal ilaçları üretmeyi bilmiyoruz. Ne yapıyoruz? İthal ediyoruz. Yani bin tane şey sayabilirim.
Hı hı.
Yani işte şu bilgisayarı üretmeyi bilmiyoruz. Bilen var mı? Yok. O yüzden bu bilmeyi de sadece bu know-how, yani teknolojik bilgi olarak düşünmeyin.
Evet.
Yani genel bir iş yapma bilgisi, organize olma bilgisi, yani bunlar hepsi bir bilim, Batı'da öğretiliyor. Benim de ekonomi adı altında alt dallarda öğrendiğim şeylerden biri.
Evet.
Dolayısıyla böyle sadece kur politikalarıyla cari açık engellenemez. Cari açığı kur politikalarıyla engeller, ithal edemez hale getirmeye çalışırsan bu sefer ne olur işte? Kalp ilacını bulamazsın, şeker bulamazsın, buğday bulamazsın, otomobil alamazsın, bilgisayar alamazsın.
Evet.
Olmaz sonuçları. Tek yol var bu işten çıkış: üretmek, üretmek, üretmek.
Evet. Peki tabii şimdi biz şunu da merak ettik. IMF böyle bir açıklama yaptı işte adil kur 16.50 dedi. Peki bu adil kura yakın zamanda gelebilir miyiz diye de herkes merak ediyor tabii.
Yani adil kura yakın zamanda geleceğimiz aşikar, görülüyor bu zaten. Enflasyon arttıkça kurlar artar.
Hı hı.
Anlatıyoruz. Sadece ben değil, bütün iktisatçılar anlatıyor. Enflasyon kur artışına sebep olur. Temelde çünkü iki para birimi arasındaki dengeyi, yani alım satım veya değişim parametresini enflasyonlar belirler. Bir ülkedeki enflasyon ile diğer ülkedeki enflasyon karşılaştırılır. Bu paraların satın alma gücü arasındaki pariteyi belirler.
Evet.
Enflasyonu kontrol edemezseniz veya etmezseniz, etmek istemezseniz, etmeye gücünüz yetmezse kuru baskılama politikalarınız hiçbir işe yaramaz. Yani baskılarsın, baskılarsın, baskılarsın. Ne oldu? Bir ara 6.80 seviyesini baskılıyorlardı. Şimdi rüyalarında bile göremiyorlar. O yüzden baskı suni olarak kuru düşük tutmak hem cari açığın fevkalade artmasına yol açar hem de kırılmalara, depremlere yol açar.
Evet. Bir anda çok fazla yükselmesine sebep olabilir.
Evet, yani bunu hep seninle yay şeyinde anlatmıştım daha evvel.
Evet.
Böyle yayı basarsın, basarsın, basarsın. Bir yere gücün biter, yay fırlar gider. Onun gibi yani bu kadar basit bir şey.
Evet. Peki gelelim KDV indirimine. Temel ihtiyaç ürünlerinde KDV %8'e indirildi. Yani işte bunun içinde neler var? Tıbbi cihazlar, bebek bezi, deterjan gibi böyle temel ihtiyaçlardan bahsediyoruz. Ama şöyle de baktığımızda geçen yıl çocuk bezi 49.90'dı. Bebek bezi bugün 149.90. Yani işte KDV indirimiyle de 134.90'a geliyor. Hani aslında çok da sevindirici bir durum değil aslında, değil mi?
Şimdi daha evvel gıdada KDV indiriminin gıda ürünlerine yansıma gördük. Et biliyorsunuz bu ay %50 civarında zamlandı. Şimdi vergi indirimleriyle fiyat artışlarını kontrol etmek mümkün değildir. Olmaz, işlemez. Tam tersine kamunun bütçe giderleri arttığı için çeşitli sebeplerle, işte bu yap işlet devlet projeleri, işte ithal edilen bazı ürünlerin fiyatı, enerjinin fiyatındaki artış falan filan arttığı için sen bütçe gelirlerini azaltacak işler yaparsan bu gideri nasıl karşılayacaksın? Para basacaksın. Para basarsan ne olacak?
Hı hı.
Enflasyon olacak. Yani senin şimdi yaptığın indirim ileride bindirim olarak veya zam olarak yansıyacak. Bu bir.
Evet.
İki, şunda hemfikiriz. Ben dolaylı vergilere karşı. Yani insanlar para kazanmalı ve kazandıkları paradan gelir vergisini vermeli. Bu şirketse kurumlar vergisini vermeli. Böyle KDV'ydi, ÖTV'ydi falan filan tüketimden alınan vergiler. Ya ben para kazanmışım, devlete vergimi de vermişim. Sonra bana kalan vergiden, harcanabilir gelirden tekrar her harcadığımda vergi veriyorum. Elektrik yaptığımda vergi veriyorum, araba kullandığımda vergi veriyorum, çocuk bezi aldığımda vergi veriyorum. Ve az değil yani her %18 demek, yani kulağa küçük gibi geliyor olabilir ama yani aşağı yukarı aldığımız her ürünün 5'te 1'i kadar da devlete para ödüyoruz demek. Yani sen 5 tane çocuk bezi alıyorsan bir tane de çocuk bezini devlete almış oluyorsun.
Hı. Devlet olur. Evet.
Şimdi bir kere bu ülkede gelir dağılımını bozan haksız bir vergiler. O yüzden yani KDV böyle ilk çıktığında %10'du, sonra %18 gibi fahiş bir rakama çıktı. KDV temel ürünlerde niye 8? Yani çocuk bezinde niye 8 alırsın kardeşim? Devletin çocuk bezine mi ihtiyacı var? Yani sen 5 tane kendine alıyorsun, bir tane de bana al. Kime bağlayacak? Olmaz böyle saçma şey. Yani bu tip şeylerde ilaç, temel gıda gibi ürünlerde muhakkak ve muhakkak böyle %1'e inmesi gerekir.
Hı hı.
Bu 10 puanlık vergi indirimi ürünlere yansımayacaktır. Yani belki çok kısa bir süre fiyatların bir miktar geri geldiğini görebiliriz ama böyle kalıcı bir geri geliş olmayacaktır.
Evet.
Bu daha ziyade üretici fiyat endeksi biliyorsun çok yüksek. Oradaki şunu gösteriyor, üreticiler zam yapamıyorlar satın alma gücü düşük olduğu için. Üreticiler bu KDV indirimini o zam ihtiyaçlarına yedireceklerdir. Göstermelik bir iki gün belki bir fiyatlarda gerileme olur ama çok kalıcı bir etki olmaz.
Evet. Peki. O zaman bugün de böyle noktayı koyalım. Yarın görüşmek üzere diyelim.
Aslında söylemek istediğim bir iki kelime daha vardı.
Buyurun.
Şimdi hem cari açıkta hem enflasyonda etkili olan petrol fiyatları var. Aramco, yani dünyanın en büyük petrol firması 5 dolar kadar, Suudi Arabistan'da 5 dolar kadar zam yapacaklarını söylüyorlar Ebru. Bu petrol fiyatlarının yukarıya gitmesine yol açacaktır. Çin'deki pandemiye rağmen dün biraz gerilemişti.
Evet.
20'lerden 110'lara kadar gelmiş, 110 dolara kadar gelmiş. Bugün 113'lerde falan seyrediyor. Yani petrol fiyatları yukarı yönlü bir baskıya sahip. Bu tabii hem küresel enflasyonu hem Türkiye'deki enflasyonu ciddi miktarda zorlayacaktır, arttıracaktır. Bunu da çözmek çok kolay değil Ebru.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman.
Görüşmek üzere.